Selamun aleyküm arkadaşlar. Zırhlarım böyle, bakın arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Hemen bugün maden girebiliriz arkadaşlar. Ölmeden devam edeceğiz. Gece görüş modumuz diye bir şey var arkadaşlar. Çok iyi değil mi? Hop. Öldü arkadaşlar. Devam ediyoruz. Devam edelim arkadaşlar. Serice alacağız. İndirdik mi kardeşimizi? İndirdik. İndirdikten sonra devam edelim arkadaşlar. Hop. Kırıyoruz bloklarımızı böyle teker teker. Blokları küçülttüm arkadaşlar. Önümüzü görmüyorduk çünkü bloklardan. Şimdi daha iyi oldu. Bir ayarlama yaptım bloklara. Şimdi mod yine var. Bloklar sadece böyle ayarlayabiliyorsun arkadaşlar. Serice kıralım. Hemen kırmaya devam edelim kardeşlerim. Hemen alıyoruz. Ölmeyeceğiz de. Hadi bakalım. Devam ediyoruz. Hızlıca madene inelim kardeşlerim. Hızlıca iniyoruz. Hadi bakalım. Yeni gelenler de hoş geldiniz. Yorumunuzu, like'ınızı atmayı unutmayın kardeşlerim. Like atın ve arkadaşlar videolarımızı niye izlemiyorsun? Emek veriyoruz o kadar. Harbiden öyle ya. Arkadaşlar ayıp ediyorsunuz. O kadar uğraşıyoruz. Emek veriyoruz videolara. Oo, gece görüşü olduğu için harbiden çok iyi ya. 20 saniyelik gece görüşü verdiği için hop gerçek hayattaki gibi yiyorum bakın. Çok iyi. Şimdi canım dolsun be arkadaşlar. Zombiler orada. Canımın dolmasını bekleyeceğim. Et de yiyelim. Karnımızı doyuralım da bir. Doyurduktan sonra hemen dalıyoruz kardeşim. Dalalım. Dalalım kardeşim. Daldık mı daldık. Daldık kardeşim. Tek yedi. Tek yedi arkadaşlar. Hemen kaçalım. Yemeğimizi yiyelim. Hızlıca yiyoruz. Yedikten sonra da ölmeyeceğiz tabii ki de. Tabii ki de ölmeyeceğiz kardeşlerim. Ciddi oynarsak ölmeyiz. Aa, elmas buldum arkadaşlar. Oy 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 oy, elmasa bak. Elmasa bak kardeşim. Ben bu kadar beklemiyordum yine yeni elmas alacağımızı arkadaşlar. Çok iyi değil miydi? Şaşırtıcı elmas bulduk arkadaşlar. Efsane. 5 elmas buldum. Gel buraya bakalım. Gel buraya. Kestim seni. Çok iyi değil mi arkadaşlar? Bayağı iyiydi. Hemen devam edelim kardeşlerim. Gel gel iskelet. İskelet tek yiyeceksin ki, nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun? Nereye? Nereye kaçıyorsun? Hop. Yemeğimizi yiyelim dostlar. Bayağı iyiydi ya. Maden kasıyoruz şu an.
Ölmeyelim de. O ne ya? Ha, şey patladı. Bir şey patladı, onu anlamadım. Hızlıca kıralım. Aldık mı aldık. Yemeğimizi yiyoruz. Creeper, birazcık creeper keselim kardeşlerim. Çok iyi creeper keseceğim. Ondan sonra büyüler. Hop patla. Patla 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 patla. Hop. Patla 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 patla. Şimdi gel buraya. Gel buraya. Gel şuraya. Gel. Keseceğim şimdi dostum seni. Kestim mi kestim. Kestim kardeşim. Gel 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 gel. Kestim ama kesmem lazımdı seni. Kestim kardeşim. Oy oy oy, çok feciler, çok feciler abi. Kaç abi, kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Canım dolmadan ben rush tamam kardeşim. Kardeşim çok feciler. Harbiden iyi oynamam lazım. Hard school çünkü arkadaşlar, eşyalarım düşerse gider. O yüzden dikkat edeceğim. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya kardeşim. Öldün ama. Çok iyi değil miydi arkadaşlar? Hemen alıyoruz demirlerimizi. Aldıktan sonra hızlıca kıracağız kardeşlerim. Çok iyi. Kırdık mı? Kırdık. Kırdıktan sonra devam edelim kardeşlerim. Hemen şöyle yapalım arkadaşlar. Hop aldık mı? Aldıktan sonra hop devam ediyoruz. Hemen şöyle yapalım kardeşlerim. Hemen serice devam. Devam edeceğiz kardeşlerim. Hemen alacağız. Aldıktan sonra ölmeyeceğiz. Hemen serice devam edelim. Devam. Devam ki. Alacağız da rakipleri kardeşlerim. Hemen gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. <laughs> Son anda öldüm. Ölüyordum. Son anda ölüyordum arkadaşlar. Harbiden canımızı fullleyelim. Fullledikten sonra da ölmeyeceğiz kardeşlerim. Birazcık da zombi keselim. Zombi, zombi. Zombi keseceğiz de zor ölüyorlar. Küçük zombi de var. Sakın ya küçük zombi. Hayır küçük zombi. Hayır küçük zombi. Küçük zombi kaç. Git küçük zombi. Ölmeniz lazım ama sizin. Küçük zombi sen de ölmen lazım. Öl sen de, sen de öl. Hoy. Full et yiyoruz. Abicim bunlar niye spamlanıyor sürekli ya? Olmaz ama bak. XP top. Hayır ışık lazım. Hayır, hayır ışık koy. Bunlar, burası karanlık normalde. O yüzden spamlanıyor sürekli. Okey. Buralara ışık koy da spamlanmasın yaratıklar. Çünkü yaratıkların spamlandığını anlamaya başladım. Karnımızı doyuralım. Keselim abicim seni. Hızlıca vururuz.
Patladık. Patladı kardeşim. Sen de öldün. Yemeğimizi yiyelim. Şimdi spamlanması için bir şeyler yapacağım kardeşim. Bir şeyler yapmam lazım spamlanması için bunların. Çünkü spamlanınca daha kötü. Harbiden XP kastık. 9 XP yaptık arkadaşlar. Çok iyi değil mi? Çok iyi. Ve arkadaşlar çok çok iyi ya. Düşerken bile çok iyi. Gel buraya bakayım. Gel buraya. Gel buraya. Oy çok iyi. Hemen yemeğimizi yiyoruz. Gerçek hayattaki gibi. Oy çok iyi arkadaşlar. Ölmeyeceğiz de. O ne? Balık mı onlar? Allah Allah. Alalım balıkları bak. Bakalım. Allah Allah, ben ilk defa görüyorum bak. Madende balık olduğuna şaşırıyorum baksana. Oy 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 oy. Aç kalmayacağız böyle, güzel. Kaç tane? 15 tane balığımız da var. Tamam. Altın da toplayalım arkadaşlar. Altında bir şeyler yapacağım çünkü. Hop. Aldık mı aldık. Altınlarımızı da alıyoruz arkadaşlar. Ve çok iyi olacak. Bugün maden yaptığımız için. Gelin bakalım buraya. Gel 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 gel. Işık koydum. Gel buraya. Gel buraya. Hasar yiyecek ama. Fazla hasar yiyecek. O yüzden gel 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 gel. Ölmem ki ben. Gel buraya. Hemen kaç abi, kaç. Eşyalar gitti dostlar. Eşyaları alacağım tabii ki de. Hard school ama da işte ne yapalım arkadaşlar. Eşyalarımızı alacağız. Destek olursanız, abone olursanız çok sevinirim. Emek veriyoruz videolara. Şimdi ama çok zordu var ya. Harbiden çok zordu. Ama ne yapacağız bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Hemen devam edelim kardeşlerim. Baksana çok iyi ya. Modlar çok iyi. Tavuk toplayalım. Bahçe gibi bir şey yapacağız da işte öldük gitti. Ben o şeyi çözeceğim. Olayını çözeceğiz şimdi arkadaşlar da. Yani çok iyiydi. Hemen devam ediyoruz tabii ki de. Nerede? Ya gece oldu. Bir yatmamız lazım. Önce bir yatalım da kardeşlerim. Kardeşlerim hemen devam ederiz. Sonra o eşya işini halledeceğim. Öldüğüm zaman öyle yapacağım şimdi. Hadi devam edelim kardeşlerim. Ölmeyeceğiz de serice. Oy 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 oy. Bayağı iyiydi arkadaşlar. Ölmeyeceğiz de serice devam edeceğiz. Bayağı iyi. Hemen yatıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz kardeşlerim? Ne yapıyorsun? Neler yaparsınız? Şimdi arkadaşlar hemen devam ediyoruz. Hemen ölmeyeceğiz de. Harbiden çok feci ya. Minecraft'ta şöyle bir şey yapalım. Oy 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 oy, çubuk çıktı arkadaşlar. Çok iyi değil mi? Oy, çubuk bayağı iyi ya. Kasarken çok zevkli oluyor arkadaşlar. Destek olmayı unutmayın kardeşlerim. Videolarımıza destek olursanız çok sevinirim. Shorts videolarımızı izleyin. YouTube videolarımızı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Kısa videolarımızı da izlerseniz çok sevinirim. Hop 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 hop, ölmeyelim. Çok iyi. Hemen ölmeden devam ediyoruz. Devam ettikten sonra da hızlıca ölmeyeceğiz kardeşim. Hop, aldık mı aldık. Aldıktan sonra devam. Devam devam devam. Hemen serice alalım. Ölmeyeceğiz de kardeşim. Hemen şöyle yapacağız. Ölmeden devam edelim. 40 tane odun topladım dostlar. Çok iyi değil mi? Arkadaşlar kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın kardeşlerim. Görüşürüz. Bay bay.